Emniyet kemerimizi taktık. Kartımız yerinde. Debriyajı ve frene basıyoruz. Start düğmesine bastık. Çalıştı. Şurada bak göstergeler var. Bir daha göstereyim size. İstop ediyorum. Çalıştırıyorum. Isı, yağ göstergesi, akü. Arabamız boşta. Şimdi hareket ettireceğiz. Debriyajı sonuna kadar bastık. Vitesimizi sağ tarafa çekiyoruz. Hafifçe ileri itiyoruz. Bu birinci vites. Ondan sonra aynalarımızı kontrol ediyoruz. Ayarlarımız tamam. Sağ sinyalimizi yakıyoruz. Sol sinyalimizi yakıyoruz. Sola çıkacağız. Hafif debriyajla
Düşünüyorum gerçekten sabahları çok.
kavrama noktasına getiriyoruz. Hazırız. El frenimizi indirdik. Sol sinyalimizi yaktık. Kavrama noktasına getirdik. Bak hissediyorsun.
Hı hı.
Ayağımız debriyajda sabit. Hiç bozmuyoruz. Frenimizi yavaşça bırakıyoruz. Araba hareket ediyor. Topluyoruz direksiyonumuzu. Ayağımız gene debriyajda. Gazla besliyoruz. Ve debriyajı bırakıyoruz. Gaza basarak yolumuza devam ediyoruz. Arabayı ikiye alacağız. Bu bölümün sonu.